Kanka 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 bir aktifsin baksana.
Efendim balım.
Kanka çok sıkıldım. Acaba bir grubuma girsek?
Aşkım benim zaten 4B grubum var, seni ekleyeyim mi?
Aa evet olur. Balım gruba söyle sonra.
TM aşkım. Arkadaşlar Küruba. Çok yakın arkadaşımı ekliyorum, itiraz no.
TM'im.
Okey.
Hayır.
System SME Simum Kisina Baki and Nam Kisini Kuruba Ekledi.
Herkese selam.
Alma demiştim.
Almazlardı o zaman.
Tamam kızlar tartışmayın. Hadi face reveal.
Mama mama.
Ben başlıyorum. Ben Ferit, 19. yaşındayım. Bu ben.
Aa 彼は本当にハンサムですね。おおはçok yakışıklı.
Arigato watashi no utsukushii hito. Sağ ol güzelim.
Ah uğraşamam neyse. Ben Ruka 16 yaşındayım bu ben.
Perkesi Sindur.
Ben Barış 19 yaşındayım. Bu ben.
Amık çok iyi yakışıklı.
Sağ ol yavrum.
İyisin kanka.
Canım kocam konum at geliyorum.
GSS K K S G S K S S K S K G S.
Ya ama kocişim not neden böyle yaptın?
Başlarım kocişine bir saattir ihtiyar.
Tamam, devam edelim. Kanka, bunun içine ağzını bozma.
Tamam balım neyse. Ben Ece 17 yaşındayım. Da bu ben.
Oha kızım analar donta ne doğuruyor bu ne? Güzellik.
Kimin karısı?
İyisin yenge.
ÖHK bu ne yamk?
Gece ben bunu da fena yolarım.
Yetibi.
Oha amk.
Yenge sen neymişsin böyle av?
Sağ ol balım, eline sağlık, hadi geç yanıma.
Temem aşkım.
Hadi sıra sende güzelim.
AQ unutmuşum. Tok hemen ben gece 17 yaşındayım bu ben.
Oha lan bu ne güzellik.
Sağ ol.
Part 2.